Merhaba. Takipçilerimden, abonelerimden Vedat Akçakoca, gurbetçi kendisi ve Bursalı hemşerim, yorumlar arasına yazmış. Canlı yayında da benden bir soru sormamı önerdi. T R T ile ilgili. T R T neden sadece Sayın Erdoğan'ı ve AK Partilileri haber olarak yayınlıyor şeklinde bir soru yöneltmemi bana önerdi. Ben de onun ricasını kırmıyorum. Vatandaşa bugün T R T ile ilgili bu soruyu yönelteceğim. T R T neden bizim Türkiye'nin televizyonu olamıyor, sadece AK Parti'nin ve sadece Erdoğan'ın televizyonu? Ve ayrıyeten bugün biraz daha sorularımı düzelteceğim. Benim basketboldan yine Bursalı arkadaşım, hemşerim, kendisi o da Almanya'da, dedi ki, şuraya fotoğrafını koyuyorum şöyle, şurada kendisini görüyorsunuz. Ahmet Hakan Bozkurt. Abi dedi, sorularını dedi sadece sor, bir de yorum yapmadan bakalım yap ne olacak? Çünkü sürekli yorumlarda beni suçluyorlar ya, yok çok yorum yapıyorsun, çok konuşuyorsun, sadece soru sor. Bugün bunu yapmayı deneyeceğim. Bakalım başarabilecek miyim? Vatandaşa T R T ile ilgili sorularımı soracağım. Bakalım vatandaşlar neler söyleyecek. Şimdi benim sorum T R T ile ilgili. T R T var.
Abi T R T kimin?
Tam işte onu soruyorum ben de.
Devletin değil mi? Devlet kimin?
Tamam, devlet.
Tayyip'in. Bitti abi, daha ne soruyorsun ya?
Bir dakika, devlet değil ya, devlet sensin ya.
Yok abi sorma ya. Niye devleti benim abi?
Peki neden sadece AK Parti'nin ve Erdoğan'ı gösteriyor bunlar? Bizim televizyonumuz değil miydi?
Abi so ya anladım da sormaya gerek yok abi. Bitmiş her şey ya. Neyi soracaksın da abi? Her şey bitmiş ya. Adama söylüyorum, adam var yanımda. Adama söylüyorum, adam ne diyor biliyor musun? Benim Tayyip'im var diyor. Ne anlatayım daha ya?
Nasılsın, iyi misin?
İyi şükür, siz nasıl?
Şimdi ekmek aldığını görüyorum.
Evet.
Geçen sene kaç paraydı hatırlıyor musun ekmek?
Yedi buçuk.
Ge- geçen sene.
Geçen sene yedi buçuk.
Yedi buçuk değil daha. Şimdi on lira mı? Geçen sene dört küsürdü galiba.
Şimdi yok yedi buçuk.
Dört küsür ya.
Ben kendim fırıncıyım ya.
Yedi. Ha, fırıncısın.
<laughs> Yani tam adamına sordunuz.
Ha tamam, doğru o zaman. Tamam o zaman. Yani peki şimdi ekmek on lira, yedi buçuk lira fırıncısın. Sürekli sizi suçluyorlar. Fırıncıları suçluyorlar, pazarcıları suçluyorlar.
Ya suçlular ya.
<laughs>
Şimdi girdiği çıktığı kimse bilmiyor ki.
Değil mi? Değil mi?
Yani şimdi girdi ayrı çıksa kirayı da bunun üstüne eklediğin zaman sıkıntı hayat var. Ortam da zaten karışık.
Ha?
Bugün her tarafımızda savaş kaynıyor.
Ondan mı diyorsun?
Ya ondan pazarın kısıtlanıyor, görmüyor musun? Ya Suriye'yi görüyorsun, Irak'ı görüyorsun, Filistin'i görüyorsun.
Her tarafta savaş var diyorsun.
Her, her tarafta var.
Ondan dolayı.
Tabii ki.
Ama niye biz etkileniyoruz bu kadar? Mesela Almanya etkilenmiyor, İtalya, Fransa etkilenmiyor mesela.
E, pandemide onlar da Avrupa'da etkilendi. Nasıl etkilenmedi?
Aha.
Bak mesela benim hanımım,
Ama biz daha çok etkilendik. Biz daha ağır etkilendik. Neden?
hayır benim hanım da ise Almanya'da, Hollanda'da diyor ki biz diyor Türkiye gelip gidiyor, daha yeni gitti.
Ha? Ha?
Türkiye bizden daha rahat diyor.
Daha rahat diyor. Vallahi mı?
Vallahi bizden daha.
Abi o zaman niye dönmüyorlar? Gelsinler ya. Söylesene. Çekmesinler o da işkence çekmesinler, eziyet çekmesinler diye.
Adam oraya adam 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 oraya beş tane ev almış. Nasıl gelsin buraya?
Deme, deme ya, deme.
Yani
Şimdi sorum şu. T R T ile ilgili sorum. T R T sadece AK Partilileri ve sadece Erdoğan'ı haber yapıyor. Mesela muhalefetten ya da ondan bundan kimseye haber yapmıyor. T R T bizim devletin televizyonu değil mi ya?
o yanlış bir şey.
Niye böyle tarafsız değil?
O yanlış bir şey. Mesela bugün bir insan hata yapıyorsa hatayı savunmak
Hı hı.
Aha.
Benim için doğru değil. Doğru olan doğru bir tane.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Ya bu bugün öbürü doğru da yapmış olsa ben iki taraf için de söylüyorum. Ben kendim de AK Partili.
Hı hı. AK Partilisin. Ha.
Ha, olduğum halde ben ikisine de söylüyorum. Öbür tarafa da ya yapılanı da göreceksin, yapılmayanı da göreceksin. Bu adam yapmıyorsa bunu suçlayacaksın. Bu T R T kimsenin malı değil.
Peki neden böyle davranıyor?
Devletin. Onu bilmem ben. Onu baştakilere soracaksın.
Bir, hayır ama bu etik değil bir kere ya.
Ya işte
Devletin bütün imkanlarını kullanarak ve kendi seçim kampanyası için kullanıyorsan bu insani midir, vicdani midir?
işte bak demin ne dedim? Etik değil dedim. Öyle değil mi? Ama demek ki bal tutan parmağını yalıyormuş bana göre.
Öyle mi? <laughs> Bal tutan parmağını yalıyormuş. Peki vereceksin, devam edeceksin desteklemeye değil mi AK Parti'yi?
<laughs> Destekleme. Biz devamlı babamın oğlu değil. Yanlışını gördüğüm zaman şu Bursa'da ben vermiyorum.
Hı? Yok yok, bu mesela belediye seçimleri var. Ha, Bursa'da vermiyorsun, belediyede.
Bursa'da vermiyorum.
Ha.
Çünkü ben ellerinde tek büyük şehir olarak Bursa'ydı. Ben Bursa'da öyle bir hizmet görmedim şu ana kadar.
Hı. Görmedim. Kayıtta mısın? Abim dedi ki ben ilkokul mezunuyum dedi.
E, e, e,
Ben dedi bilmem mi demek istedin yani. Ya ilkokul mezunu olmak senin bilinçli olmadığın anlamına gelmez ki sayın abi. Değil mi?
e, do, e, görmem ki.
Biliyorsun, görüyorsun her şeyi. Var değil mi akıl?
Var canım.
Soruyorsun, sorguluyorsun. Tamam.
E, tabii canım.
Bütün mesele bu. Yoksa ne üniversite mezunları var.
E,
Ne demiş atalarımız? Atalarımız diyor ki diploma insanın cehlini alır, eşeklik baki kalır diyor. <laughs> Değil mi?
<laughs> doğru diyor. O doğru doğru.
Doğru değil mi? Şimdi önce halini hatırını soruyorum.
E, iyi Allah şükür ya.
Nasılsın, iyi misin? Hı. Gidişatı nasıl görüyorsun?
Ya gidişat işte salla, e, salla yüzde otuz gidiyor, on milyon yüzde kırk dokuz oluyor.
Saldık çayıra, Mevlam kayıra diyor yani. Öyle.
on milyon işte e, hamdolsun diye gidiyoruz yani.
Öyle öyle.
Allah.
Tamam, şu, şükredip gidiyoruz diyor.
<laughs> Ne?
Zaten onu istiyorlar. Şükredin diyorlar.
E, ne, e, şükretsek ne olacak ya?
Nankör olmayacaksınız diyorlar.
Emekliyiz, hanım da çalışmasa Allah yani iş, evde kendimize hanım da çalışıyor var ya, iş sakat olacak yani.
Ev kendini Allah'tan. Hmm, sakat olacak.
Heh. Aha bak sana yalan gelir.
Şimdi benim ha alışverişten pazardan geliyorsun.
Aha şunlar. Aha, bak aha şurada var ya dört yüz lira, altı yüz, beş yüz liralık malzeme var.
Aha.
altı yüz lira var, beş yüz lira, beş.
dört yüz liralık mı?
Aha aldım daha, aha, aha iki yüz bunlar.
Ne aldın? Pırasa almışsın. Ne ne bu? Çocuklara aldın, şey torunlara mı aldın?
Ee, e, iki yüz yirmi lira bunlar.
Ha şey aldın. Ha, iki yüz yirmi lira onlar tuttu.
Aha bak, aha, beş, bunlar bir tanesi beş lira. iki yüz yirmi lira. Aha, pırasa otuz lira.
Pırasa almışsın. Güzel. Ne bu? Sabun almışsın.
Aha, şu yüz elli lira.
O şey almışsın herhalde, yengeyi aldın.
Ee, e, sabun da var ya. Vallahi bunu unuttum.
Ya şimdi ne demekse bir kalıp sabunluk şeyimiz mi kaldı?
<laughs> Vallahi öyle ya.
<laughs> Şimdi sorun benim ne biliyor musun?
<laughs> Ne?
T R T var biliyorsun değil mi? T R T.
He, he, var da doğru.
Türkiye'nin resmi televizyonu, devletin televizyonu. Şimdi T R T'de sürekli haberler yapılıyor ama sadece Erdoğan ve AK Partilileri yayınlıyor.
Zaten onlar yayınlıyor ki.
Niye ama bu vicdani mi ya, bu etik mi ya?
İşte ya o vicdanı da olur mu canım ya?
Müslümanlığa sığar mı ya?
Yok canım, sınar mı ki sınar? Ya insan var ya, tamam herkes Türkiye'nin vatandaşı. Herkesin ne olacak? Bir parça alacak ya.
Herkesin bir hakkı var bir parça yani. Ne var yani bunu? Herkes burada insan bak şuna, herkesin bu aklı, herkesin bir görüşü olur. Herkesin bir görüşünü alın. Yok abi.
Yok alıyoruz da T R T mesela öyle.
Ee, T R T E, Erdoğan tabii.
Sadece AK Parti, sadece Erdoğan. AK Partili adayları gösteriyor mesela.
Ee, hepsi sokaklara bir baksana hep onu,
E hani milletin, devletin televizyonuydu, halkın televizyonuydu T R T?
halkın televizyonu ama gitti o ya.
Gitti mi?
Gitti o gitti.
Oy verdin mi daha önce AK Parti'ye?
Verdik ama ondan soğudum ya.
Vallahi ama.
Soğudum so.
Neden soğudun? Ne oldu da soğudun? E bunlar diyorsun, bunlar.
Ya işte a, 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 da, daha ne abi, daha nasıl olur, nasıl daha soğumayacağım?
<laughs> Bu diyorsun, daha ne olsun?
Bir şeyi görüyoruz. Daha geçen gün ben şimdi ilkokul mezunuyum. Geçen gün dedi ki İstanbul'da o da bir insan, o da bir vatandaş, Türkiye vatandaş. Sisi mi, Binali mi? Olur mu bu iş ya?
Sisi mi diyeceğiz? Binali Yıldırım mı diyeceğiz?
Bir insanız da hepimiz ya. Yani insan ya gitti işte ayağına da, ya ben ilkokul mezunuyum ama ben utandım ya.
E ne oldu SİSİ'NİN ayağına gitti? Hepsi işte.
Vallahi ben kendi kendime utandım ya. Ben kendim şahsen gitmem ben.
Benim benim. Benden düştü. Teşekkür ederim. Benim kartım düşmüş ya, değil mi?
Canım ah. Eh. Hadi sağ ol, hadi iyi akşamlar.
Teşekkür ederim patron. Sağ ol, dikkat et kendine. Sağ olasın.
Yok sağ olun.
Konu ne abi? Sağ ol. Sorayım mı gençler size? Size sorayım mı? Gençsiniz, yaşın kaç?
on yedi abi.
on yedi. Yayınlarım bak.
Sıkıntı yok abi benlik.
Ona göre. Konuşacak mısın sen de?
Ben konuşayım abi. Konuyu merak et.
Sen, sen konuşacaksın.
Konuyu merak etme abi.
Konu T R T ile ilgili.
Korkmayın durun konuşun ya.
Bak, bak
Korkmayın konuş.
Yok abi ne korkacak?
ilkokul mezunu amcamız canavar gibi konuştu.
Haklı abi.
Konuşun ya, ne var ki yani?
Konuşun diyor. Şimdi T R T biliyorsun devletin televizyonu.
Evet abi.
Ama bir bakıyorsun sadece AK Parti'yi, Erdoğan'ı ve AK Parti'nin adaylarını gösteriyor. Onları haberleştiriyor.
Yani saçma bence abi ya.
Niye böyle bir şey yapıyor?
Bilmiyorum abi ya. Tayyip sonuçta devlet abi istediğini yapabiliyor adam ya.
Bir dakika, devlet sensin, devlet biziz.
Abi öyle değil ama şimdi ya. Normalde bizim olmamız gerek de hiç kimse sesini çıkartmıyor bu konuya. Çok saçma abi bence de.
Şimdi senin gibi gençler hep yurt dışını hayal ediyor. Öyle bir planın var.
Aynen abi. Var abi benim de ya.
Sen de mi?
Aynen abi, durulmaz bu ülkede abi ya. Çok pahalı her şey.
Peki ne olacak güzelim şimdi sen gidersen, bak onlar giderse, bu gençler giderse kime kalacak burası?
Abi yapacak bir şey yok yani. Gel gel. Nereye gidiyorsunuz?
Yapacak bir şey yok. Çalışıyor musun?
Çalışıyorum abi.
Yani iş beğenmemezlik yapmıyorsun.
Yok abi çalışıyorum sanayide.
İş beğenmiyor diyorlar sizin için.
Yalan abi o da ya. Vallahi.
Okul?
Gidiyorum abi.
Okula da gidiyorsun.
Aynen staj yapıyorum abi. Bir gün okul, aynen beş gün iş abi.
Ha, staj yapıyorsun. Sorayım sana abicim ya. Ha? Soruyu duymadın. Ya T R T ile ilgili soruyorum ya.
Ya,
T R T'nin tarafsız olması gerek, tarafsız olması gerektiğini söylüyorlar ama çok taraflı olduğu, özellikle sadece Erdoğan, sadece AK Parti'nin adaylarını ve AK Parti'nin haberlerini yaptığı söyleniyor.
ya olması değil tabii ki.
Doğru mu bu?
Olması gereken e, T R T ta- e, herkesin vatandaşın vergisiyle e, oluşan bir şeydir, kurumdur. E, eşit olması lazım ama ya şimdi herkesin görüşüne saygı duymak zorundayız.
Neden olmuyor?
E, eşit değil, bu tartışılmaz. E, şimdi ben hiçbir siyasi partiye de üye değilim.
Yok, zaten üye olmak başka bir şey, bir partiye gidip oy vermek başka bir şey.
Hiçbir siyasi... He. Yani şimdi e, hakkımızda hayırlısı olsun ama dediğin doğru bir şey.
Sonuçta veriyorsun oyunu.
E, eşit olması gerekiyor.
Peki neden eşit olmuyor? Neden böyle bir adaletsizlik yapıyor? Ki AK Parti'nin adını biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Adalet Kalkınma Partisi.
Artık evet. Maalesef öyle. Ya şimdi adalet
Nerede adalet? Bizim mahalle var burada, Adalet Mahallesi, biliyorsun değil mi?
<laughs> orada olabilir. Ya şimdi adalet e, bazı şeylerde eksikliklerimiz var ama e, bunlar bunun da muhalefetin iyi olmaması sebebidir.
Ha diyorsun ki muhalefetin umut olamaması da bunda etken diyorsun.
Evet. Şimdi kardeşim şimdi doğruyu konuşmak lazım. Hadi bu gitti diyelim. E bunun yerine size soruyorum. Öyle bir dişli bir adam ve öyle bir dirayetli adam nerede bulabiliyor? Hani var mı? Yok.
Belki denemek lazım, ne bileyim ya, bir şans vermek lazım değil mi?
Ya denemek denemek lazım. Deneyelim. Ben de diyorum deneyelim ama hiç o ışığı göremiyoruz biz mesela, göremiyoruz o ışığı.
Göremiyorsun diyorsun. Daha önce verdin mi AK Parti'ye oy verdin?
Ha ekonomi var. Ya ben siyasi konuda bir şey yap.
Yok yok oy verdim mi diye soruyorum.
Ben ülkücüyüm.
Ha,
Ama şu saatten sonra ya vermeyi düşünmüyorum.
bundan sonra kime vereceksin?
Şu an kimseye vermeyi düşünmüyorum.
Düşünmüyorum. Belediye seçimlerinde.
Belediye seçimlerinde eee, şu an yani kararsızım.
Kararsızsın, tamam peki. Teşekkür ediyorum abicim.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Sağ ol, dikkat et kendine.
Bu hangi kanal?
Geçinebiliyor musun diye soracaktım ama anladığım kadarıyla sıkıntılısın.
Geçinebiliyor muyuz? Şükür ya, masada damlıyor. Yani o kadar he, ya şükretmek nereye kadardan ziyade yani şükretmek, şükredeceksin yani şükretmek mi yapacaksın?
Zaten onu istiyorlar. Hep şükredin istiyorlar. Nereye kadar diyorsun? Anladım. Elimizden başka bir şey gelmiyor diyorsun.
Yok, elimizden bir şey gelmiyor.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Dikkat et kendine.
Sağ ol sen.
Hocam T R T'nin tarafsız olması gerektiği söyleniyor. Ama tarafsız ol davranmadığı konusunda eleştiriler var. Katılıyor musun?
Vallahi şimdi seksen beş milyon insanın vergileriyle orada oturuyorlar, değil mi?
Evet.
seksen beş milyona hizmet etmesi gerekirken etmiyorlarsa yukarısı var.
Evet.
Başka ne diyeyim?
Bu kadar.
He, yukarısı var.
Peki bunu bilmiyorlar mı onlar?
Onlar mı?
Hı?
Yukarıya inansa yapmaz zaten.
Hocam öyle deme ama yani her açılışta besmele çekiyorlar, ellerinde Kur'an, dillerinden Allah düşmüyor.
Ya şimdi Allah kimi affetmiyor biliyor musun? Münafıkları Allah'a affetmiyor. Yani olduğu gibi görüneceksin yahut da göründüğün gibi olacaksın. Başka bir şey demiyorum ben. Ne diyeyim?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir şey değil.
Hatırlıyorsun beni.
Ha, konuştuk, doğrudur, yaptık ya.
Hat konuşuruz.
Çok yaptık değil mi?
He.
Röportaj.
Evet.
Bir sefer yap.
Yaptık olsun, bir daha yapalım ya.
Yok gerek yok. Sen çok yakışıklısın bugün. Niye o kadar?
Şapkadan dolayı.
Şapkatandır.
Şapkayı çıkarıyorum, kel görünüyor.
Sen çok sen çok uyanıksın ha. Onun için gazeteci olmuşsun.
Ben uyanık mıyım? Yok canım, uyanıklar mı gazeteci oluyor?
Tabii. O var var var.
Dünyayı gezmiş.
Uyanıklar tüccar oluyor.
Seni gidi seni.
Güzel oluyor ha.
Tüccar oluyor.
Nasıl?
Sen çok uyanıksın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben mi yaşlı gösteriyorum bu mu?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Nasıl?
Hangimiz yaşlı gösteriyoruz?
Yaşlı.
Abimdir bu.
Ay, kardeş misiniz?
He.
Değil. Vallahi ikiniz aynı yaştasınız. İkiz misiniz? Sen biraz daha yaşlı.
Abi daha yaşlı gösteriyor.
Sen daha.
Ben, ben yaşlı gösteriyorum değil mi?
Sen dökülmüşsün ya.
Seni, seni hayat seni hayat çöktürmüş.
<laughs>
Dur bekle.
Karı onu çöktürmüş karı.
Bekle dur, sorumu sorayım dur. Nasılsınız, iyi misiniz? Dur ya, dur
Teşekkür ediyoruz.
İyiyiz, Allah razı
Sağ olasın.
hele dur dur.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Ya T R T ile ilgili soruyorum.
He.
T R T tarafsız davranmıyor diyorlar. İşte sadece AK Partililere ve Erdoğan'a oy yer veriyor, muhalefete hiç yer vermiyor diyorlar. Devletin televizyonu. Ne düşünüyorsunuz bu eleştiri hakkında?
Yorum yok.
Bu kadar mı yani?
Konuşamayız aynen.
Peki tamam, teşekkür ederim. Gel gel diyorum, korkuyorum diyor konuşmaya.
Aynen.
Kaç tane dava var üzerinde?
Ki
İki tane dava. Niçin?
onlarla ilgili. <laughs>
Bunlarla ilgili <laughs> bize de röportaj vermişti. Hem Bavul T V'ye, ya Bavul T V değil, Sokağın Nabzı'na, hem de bana hem de S N D'ye konuştun.
Evet.
Şimdi sorum şu, e, T R T ile ilgili. T R T'nin tarafsız olması gerektiğini söylüyorlar ama tarafsız davranmadığı, sadece AK Partililere ve Erdoğan'a yer verdiği söyleniyor.
Evet. Evet.
Mesela muhalefete hiç yer vermiyor diyorlar. Katılıyor musun?
Verme.
Neden devletin televizyonu böyle davranıyor?
Doğru. Çünkü hepsini kendine bağlamış. Yani kimseye en bahsetmiyorlar. Sadece kendi reklamını yapıyor.
Aha.
Ondan sonra yani AK Parti Genel Başkanı sadece kendisini çıkacak yayına konuşacak.
Ama şimdi ama sadece AK Parti Genel Başkanı değil, aynı zamanda Cumhurbaşkanı da.
Başka hiçbir şey yok. Evet.
Halk seçti onu.
Cumhur e, tamam da biz genel başkan olarak gördüğümüz için biz onu evet.
Yani o da zaten öyle görüyor diyorsun.
Yani o da öyle gördüğü için zaten o yüzden onu yayınlıyor.
Hı.
Ee, diğer partilere yer vermezler.
Hı.
Çünkü niye vermezler? Verdiği zaman e, oradaki onu izleyen gruplar da e, insanları anlama şansları var orada. Ama bunu onlara yer vermedikleri için hiçbir zaman onları anlamazlar. Anlamadığı için de istediği şeyi söylüyor ve herkes şartsız inanıyor.
İnanıyorum.
İnandığı için de ne oluyor? Bunun peşinden koşuyorlar.
Ama şimdi AK Parti'nin açılımını biliyorsun değil mi? Adalet Kalkınma Partisi.
Evet. Ama adaletsiz. Adaletsiz <laughs> Kalkınma Partisi olmuş şu an.
Ya da kalkınıyor da kim kalkınıyor?
Kendileri kendileri kalkınıyor. Hiçbir şekilde kimseyi kalkındırmadılar.
Şimdi bu etik değil diyorlar, vicdani değil diyorlar.
Değil, değil, kesinlikle değil.
Peki bunlar bilmiyorlar mı? Bu gayri ahlaki bir davranış içerisinde olduklarının farkında değiller mi?
Farkında olsalar bile olmamış gibi davranıyorlar. Çünkü onların işine geldiği gibi davranıyorlar. Hiçbir şekilde de katılmazlar yani. Böyle bir şey de yapmazlar.
Teşekkür ederim.
Yaptırmazlar da.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler.
Ha, sen gurbetçi havan var ya.
Eyvallah.
He?
Onun gibi bir şey abi.
Gurbetçi misin?
Yok, ben müzisyenim, sanatçıyım.
He. Ha, müzisyensin, ha, dolaşıyorsun.
Yok.
Anladım ha.
Program yapıyorum, program.
Şimdi güzelim şöyle bir e, programı var, güzel.
Bu akşam pro- programımız var.
Şöyle bir durum söz konusu. T R T ile ilgili bir takım eleştiriler var. Bu bana benim kanalımda Vedat Akçakoca isimli bir takipçim, abonem dedi ki bunu lütfen sorar mısın millete ne düşünüyor T R T ile ilgili. T R T tarafsız davranmıyor, sadece AK Partilileri ve Erdoğan'ı haberleştiriyor. Muhalefeti hiç haber haberleştirmiyor şekli bir eleştiri var.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Neden böyle davranıyor T R T?
Abi T R T devletin kanalı bizim bildiğimiz kadarıyla.
Değil mi? Yani öyle değil mi?
Adaletli olması lazım.
Neden?
Muhalefete de yer vermesi lazım. İktidara da yer vermesi lazım. Artık onun tam olarak ayrıntılı olarak nedenini bilmiyorum ama e, bazı düzenlemeler yapmaları gerekir.
Hı.
Aynen.
Yani e, ay, bilmiyorum dedin ama bununla ilgili bir fikrim vardır. Muhtemelen bir tahminim vardır. Neden bu şekilde davrandığına dair.
Valla şimdi iktidar tabii belki devlet, hani iktidar biraz daha güçlü kuvvetliyse bu yönde ondan dolayı olabilir mi?
Peki adil mi bu, etik mi?
Etik değil. Adil değil ama
Vicdani mi?
valla ben onun o kadarına çok fazla siyasetle ilgilenmediğim için ve karar veriyorum.
Anladım. Müzikle ilgileniyorum diyorsun sen.
Müzikle ilgileniyorum abi.
Tamam. İyi o zaman.
Mehmet Tekses Sıra Gecesi.
Tamam. Mehmet, Mehmet Tekses'i sıra gecesi izle, izleyin.
<laughs> Eyvallah.
Nerede dinleyeceklerse, izleyeceklerse.
İzleyin. Aynen. İzlerim. Mehmet Tekses Sıra Gecesi abi.
Tamam. Sıra gecesi YouTube'da ararsalar bulurlar.
Eyvallah.
Merhaba abicim, nasılsın, iyi misin?
Mer- Merhaba, teşekkür ederim.
Şimdi T R T ile ilgili bir soru istedi benim abonelerim. Dediler ki T R T'yi bir sorar mısın?
Hı?
Vatandaş ne düşünüyor? Bu T R T sadece AK Parti'nin ve Erdoğan'ın haberlerini yapıyor. Niye hiç muhalefeti yapmıyor?
Evet.
Bu etik mi, vicdani mi diye sorar mısınız? Ben de size soruyorum. Ne düşünüyorsunuz T R T'nin bu tutumu seçimlere giderken?
Evet.
Muhtemelen bilmiyorum, izliyor musunuz, izlemiyor musunuz?
İzliyorum, izliyorum.
Neden bu şekilde davranıyor T R T ya da iktidar?
T R ya o yancılık yapıyor yani kendi şeyini koruyor bana göre.
Hı.
Yani iktidar kendi şeyini, yani bütün muhalefetin yaptığı işlerle hiçbir şey yok. Yani açıklaması yok.
Neden?
Ya kendi açılarından, kendi menfaatlerini düşünerekten herhalde.
Ama tamam da
Normalde şey olması lazım. Yani diğer kişinin yaptığı şeylerde öngörüde bulunması gerekiyor.
ama T R T özel değil biliyorsunuz.
T R T Türkiye, Türkiye,
Milletin, milletin Türk T R T, Türkiye Radyo Televizyonu.
evet doğru.
Niye özel televizyon gibi sanki sadece AK Parti'nin televizyonu gibi davranıyor? Yaşınız var herhalde.
Ben altmış, altmış dört, evet, altmış dört yaş, altmış dört yaşındayım.
Eskiden böyle değil. altmış dört diyorsunuz. altmış dört yaşındasınız ha. Eskiyi biliyorsunuz. T R T böyle miydi eskiden?
Evet biliyorum. Yok canım ya. T R T özgür, yani özgür kendi çapında ya bir şey vardı, yörüngesi vardı. Ama şu an yani çok farklı ya. Kendi hep kendi menfaatlerini düşünüyorlar. Yani AK Parti'nin şeyini e, kolluyor. Yani
Yani resmi yayın organı gibi olmuş yani.
aynen öyle, aynen. Yani ne güzel söyledin işte.
E bu vicdani mi ya? Bu şeye sığar mı yani? Nasıl söyleyeyim, adaletli mi? Öyle.
Adalet yok canım, öyle bir şey yok. Zaten adalet olsa her şey e, yerli yerince olurdu.
Sor. Gel, gel. Sor. Tamam. Sen onun menajeri misin? Sor sor diyorsun.
Evet, ben menajerim.
<laughs> Şimdi
Sorun.
Senin soracakların ne konuda?
çocuklar. <laughs> Bak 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 dayanamıyorsun, geldin.
Ya evet, ben, ben siyasetin içinde olduğum için geliyorum.
<laughs> Tamam.
Ben E Y T'nin yönetim kurulu üyeliği yaptım.
Tamam bak siyasi. Tamam abicim, tamam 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 tamam.
Ha tamam, hadi gel.
Şimdi abim dedi ki önce ben soracağım dedi. Ben dedim ki önce ben sorayım, ondan sonra sen istediğini söylersin. Gitti fakat şimdi geri geldi. Tamam. Şimdi sorum çok basit. Daha doğrusu bu soru bana abonelerimden geldi. Biri sordu. Vedat Akçakoca benim abonem, Almanya'dan, bizim hemşerimiz, Bursalıymış. Dedi ki vatandaşa sorar mısınız T R T ile ilgili? T R T neden tarafsız değil, neden sadece Erdoğan'ın ve AK Parti'nin haberlerini yapıyor?
Biz bunu ee, daha başkanlık seçimlerinde kaybettik. Sadece niye bunu kaybettik? Türkiye'yi tek <clears throat> ee, başlığa verdiğimiz için. Biz başkanlık sisteminde kaybettik. Referandumla kaybettik. Evet, hayır da kaybettik. Evet diyerekten kaybettik.
Başka bir şey yok.
T R T'ye gel.
Gelelim T R T. T R T'dir. Türkiye'nin tüm devlet kurumları başkana bağlandı. Başkan ne isterse o oluyor. Bugün bir milletvekilleri, A K P veya M H P milletvekilleri sadece Cumhurbaşkanı'nın istedikleri şeyleri el kaldırıp el indiriyorlar. Bu demokrasiye çok karşı bir şeydir. Türkiye'nin demokrasisini Atatürk bu ülkeyi kururken gençlere hitap etmiş. Demiş ki ne? Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulurken halka hitap etmiş. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin halka inmesi gerekiyor. Gençlerin, Türkiye zaten Atatürk gençlere emanet etmiş. Gençlerin sorunlarını ve problemlerini dinlemek gerekiyor. Üniversitedeki problemler, bir sürü problemler var.
T R T'nin açılımını biliyorsun değil mi?
T R T'nin açılımını çok iyi biliyorum. T R T halkın T R T'si.
Ne demek? A- açılımı ne?
Türk RTÜK Televizyon. Türk Türk RTÜK Televizyonu.
Türk Türk
Hayır.
Ha, radyo tam pardon.
Türkiye Radyo Televizyonu.
Türkiye Radyo ve Televizyonu'dur.
Peki neden sadece hükümetin, sadece AK Parti'nin propagandasını yapıyor?
Yapmak zorunda, yapamazsa kapatırlar abi. Onu da kapatırlar. Onu da FETÖ'cü yaparlar.
Özel televizyon değil ama.
Özel televizyon değil, evet. Ama devletin olduğu için devletin başındaki adama hizmet ediyor.
Anladım.
Resmen hizmet ediyor. Tayyip Erdoğan'a resmen hizmet ediyor.
Anladım.
Buyurun.
Tamam. Var mı eklemek istediğin şimdi?
<clears throat> Var, evet.
He.
E ben buradan bir duyuru yapabilir miyim kanalınızdan?
Yap tabii. Kamera burada, mikrofon burada.
Ben Türkiye Emekliler Partisi'nin Bursa İl Yönetim Kurulu üyelerinden Şeref Yıldızlıyım. Ben burada tüm on sekiz yaşın üstü tüm emekli Türkiye Emekliler Partisi'ne davet ediyorum. Türkiye Emekliler Partisi emekli ve emekçinin yanında olacaktır. Atatürk ilke ve ilkelaplarına bağlı olaraktan tüzüğümüzü incelemelerini ve buradan sizin kanalınızla, tamam mı, tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Arkadaşlar, emekliler, emekçiler lütfen artık bu zamana kadar yapmış oldukları siyasetin ne duruma geldiğini, Türkiye'nin tıkanmış bir ekonomide, sosyal anlamlarda her türlü şeyde belirli problemleri var. Bu problemleri çözmek için yeni bir oluşuma büyük bir ihtiyaç var. Ben buradan en büyük şeyi gençlerden bekliyorum. Gençler lütfen.
Bir dakika, Emekliler Partisi diyorsun, gençleri istiyorsun. Nasıl?
Evet, ben on, baktım ben, bizler emekli olarak da evet adımız emekli ama on sekiz yaşı üstü bir siyasi partiyiz.
<laughs> Biraz çelişki değil mi bu?
on sekiz yaşı üstü herkes bu partiye emek katabilir. Siyasete girebilir. Emekliler Partisi'ne üye olabilir.
Anladım. Emekli olması zorunda değil diyorsun yani.
Amacım benim o. Bizler bir dernek değiliz. Bizler bir sendika değiliz.
Anladım.
O yönden Türkiye Emekliler...
Belediye başkanı adayı çıkarıyor musunuz Bursa'ya?
Hayır, biz oraya katılamıyoruz.
Aha.
Çünkü daha oluşumlarımızı gerçekleştiremediğimiz için oradayız yani.
Ha, oluşum, tamam, anladım. Nasıl görüyorsun gidişatı?
Gidişatı ben çok güzel görüyorum ve büyük bir ihtimaller var.
Ülkenin ekonomisi, ekonomisi.
Ülkenin ekonomisi zaten bitmiş.
Onu soruyorum.
Bundan sonraki ekonomide büyük kadrolarımız var.
Ha, onu soruyorum.
Bunları genişleterekten bizler bu siyaset alanına büyük bir şekilde çıkıyoruz.
Tamam. Düzeltirsek biz düzeltiriz diyorsun.
Düzeltirsek halk düzeltecek.
Tamam ya, emekli partiler olarak.
Yaparsa AK Parti yapar.
Türkiye Emekliler Partisi yapar.
Ya yürü git.
Zaten yaptı bu zamana kadar. Yaptığını gördük. Yaptığını gördük yani. Ya.
Teşekkür ederim abi. Var mı?
Yani bu zamana kadar tıkanmış bir siyaseti yeni bir oluşumla bizler bunu aşmak istiyoruz.
Tamam, teşekkür ederim abicim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Ey, konuyla alakalı olsun ama.
Konuyla alakası yok ama. Ama konuyla alakası yok.
Ne konu? Ha söyle.
Abi Kerem Aktürkoğlu ne olur Galatasaray'da oynamasın diyorum ben.
Bu bir dakika.
<laughs> Bunu lütfen paylaşır mısın?
Bir saniye, bir dakika. Yani ülkede onca problem var, onca sorun var. Senin derdin bu mu?
Evet.
Benim derdim ne biliyor musun abi? Quaresma geri gelsin ya.
Vallahi bravo yani. Bravo. Ne?
Vallahi Quaresma'yı geri getirsinler.
Abi işte gençlik siz, size size emanet edildi bu ülke bakın.
Abi Mustafa Kemal'in askerleriyiz biz.
Hadi geç.
Biraz eğlenmeye ihtiyacımız var gerçekten.
Tamam, eğlenin eğlenin de yani önce dertlerden de sorunlardan da kendinizi soyutlamayın.
Bak abi adam
Kerem
Ya abi
ne adam
Aktürkoğlu'nun
dertler sorunlar da biz Türk insanıyız.
adam ne güzel anlattı.
Git milletin insanına bak bakayım. Cebinde bir ton parayla geziyor. Biz cebimize yirmi lira.
kim geziyor? Kim kim geziyor?
Abi Araplara bak, bizler iyi yaşamıyor mu ya? Kendisi bizler iyi yaşıyor.
Bu Arapları kim getirdi buraya?
Abi sizin başınızdaki adamlar getirdi işte.
Sizin derken benim. Ulan hepimiz ha.
Ya biz hepimizin, hepimizin başındaki adam.
Sanki sen başka bir yerde yaşıyor musun gibi.
Ya
Şimdi
Ben T R T hakkında bir şey söyleyebilir miyim?
şu an abi sana şöyle bir şey diyebilirim. Bizim insanın, bizim insanın, Türkiye insanına bakarsan hani bir Suriyelilere bak, bir Türklere bak.
zaten sorum o.
Hani çok farkı var. Anladın mı?
Şimdi gençlerin çoğu yurt dışını düşünüyor. Yurt dışı ne?
Suriye'de bunlar bizim durumumuzdan bin kat iyi.
Suriyeliler.
Suriye'nin durumu bizim durum.
Abi T R T konusunu
Şimdi tamam geleceğim. Gençlere şunu sorayım, siz gençlere. Genelde yurt dışını düşünüyorlar.
Evet abi.
Sizin de öyle bir planınız var mı?
Evet. Evet var abi. Var.
Hollanda'yı istedim, gidemedim.
Burada yaşamaktansa abi orada yaşamak daha mantıklı.
İyi de onlar kollarını açıp beklemiyor sizi yani. Bir de o.
Ama abi tamam bir ara zorluk çekeceksin.
Ya orada Wilders Biz de bunları beklemiyoruz burada. Geliyorlar ama. Wilders sıkıntılı bir adam tabii.
Evet.
Hani ee, tamam yaklaşımı doğru ama bu yaklaşım Türkiye'de de olması. Mesela Wilders gerçekten mülteci düşmanı bir adam. Hani Wilders'ı tanırsınız.
Biliyoruz ha.
Yani
Ya abi.
Hollanda.
ondan dolayı bize işimiz olmadı.
Anladım. Hollanda'ya gitmek istedi.
Sıkıntı.
Tamam.
Evet, evet, evet. Sıkıntılı durumlar.
Tamam. T R T ile ilgili böyle düşünceni alayım.
T R T ile ilgili abi olayım şudur. Ben T R T'nin Arap kanalını gördüm, Kürt kanalını gördüm. T R T benim için bitmiştir. Bu kadar.
Bu diyorsun. Ama onlar da olacak.
Bu yani ama
Onlar da olması lazım. Sonuçta Kürt vatandaşlarımız var bu ülkede.
ama ismi Türkse,
Ya var onlar.
Tamam.
ismi Türkse
Zaten T R T'nin Kürdi kanalı. T R T Türkiye Radyo Televizyonu Kürdi diyor. Başında Türk.
Arap kanalı peki?
Tamam, Arap Araplar da var. <laughs> Var ki yedi yedi milyon.
Benim için olay kapanmıştır abi.
Neyse. Şimdi T R T'nin tarafsız taraflı olup <clears throat> taraflı tarafsız lan <clears throat> gıcık yaptı boğazım. T R T deyince şimdi T R T Radyo T R T Türkiye Radyo Televizyonu ne demek?
Evet.
Türkiye'nin televizyonu demek değil mi?
Evet.
Tarafsız davranmadığı söyleniyor. Katılıyor musun? Erdoğan'ın ve AK Parti'nin yayın organı gibi oldu diyorlar.
Yani ben ben gördüğüm kadarıyla e, otuz paylaşım AK Parti ise bir paylaşım o da kötülemek amaçlı C H P diyorum. Başka da görmedim yani.
Bu kadar. Peki bu etik mi ya? Vicdani mi bu?
Vicdani olduğunu düşünmüyorum. O yüzden Fox'u izlemeye davet ediyorum herkese.
Hayır hayır, Fox değil bak. Kanallar var burada bak. YouTube'u izlesinler. Söyle abone olsunlar.
YouTube hangi kanalsınız abi?
Tabii. Sen ne dersin? Sokaktaki adam ve sokağın nabzı.
Sen ne dersin? Sokaktaki adam ve sokağın nabzını takip edin arkadaşlar.
Abone olsunlar.
Abone olun.
Teşekkür ederim sen. Söyle o zaman hadi gel.
Rica ederim. on altı Psycho Instagram'dan ekleyin kızlar.
İşte gençleri görüyorsunuz ya.
Eğlenelim abi, eğlenelim. Biraz eğlenmeye ihtiyacımız var.
Eğlenelim diyorsunuz. Peki hadi. Var mı başka konuşmak isteyen? <clears throat> Tamam, yok. Bitiriyorum arkadaşlar. Vedat Akçak Hoca'nın önerisiydi. Onun sorusunu yönelttim. T R T ile ilgili, T R T ile ilgili Türkiye Radyo Televizyonu. Onunla ilgili bir soru sordum. T R T taraflı mı davranıyor, tarafsız mı davranıyor? Neden sadece AK Partilileri ve Sayın Erdoğan'ın haberlerini yapıyor? Sadece AK Parti adaylarını haber yapıyor. Bu vicdani mi, bu etik mi diye sordum. Ve aynı zamanda Ahmet Hakan Bozkurt arkadaşımın bana bir eleştirisi vardı. Tarafsız olamıyorsun şeklindeydi. Tarafsız sormaya çalış dedi ama galiba tarafsız olmayı birilerine göre başaramıyorum ama ben bir gazeteciyim, ister istemez araya girmek durumunda kalıyorum. Bugün girmemeye çalıştım. İşte videoyu buraya kadar izlediniz. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.